Abi şimdi motor kısmına geldik. Ee, Onur Bey de yanımızda.
Evet, şimdi Evet, Onur Bey sağ olsun bize desteklerini esirgemiyor. Parsun ekibi olarak her zaman yanımızdalar. Biz de teknelerimizi severek kullanıyoruz. Bu tekne için de lansman teknemiz fuara getirirken bize özel bir motor önerdi. Malum e, iyi güçlü bir balıkçı teknesi yaptık. Bunu da motorla desteklememiz lazım. Balıkçılar biliyorsunuz her türlü hava şartına girebiliyorlar. Ağır yükler altında zorlu koşullarda kalabiliyorlar. Bunun için de bir çözüm karşımızda. altmış beygir Parsun'un Torque serisi. Burada sözü Onur Bey'e verelim. Hani motordan biraz bahsedelim.
Ben genel olarak bir motoru anlatayım isterseniz. Motorumuz bir litre motor hacmine sahip dört silindirli bir motordur. Şu an en çok sattığımız motorlardan biri Türkiye'de. Normal serisi de gerçekten çok güçlü ve çok az yakıt yakıyor. Performansından çok memnunuz. Fakat biz bu Torque modelini de Kıvanç Bey'in de bahsettiği gibi zorlu hava koşullarında ya da daha ağır teknelerde ya da ticari kullanımlarda müşteriler daha rahat bir performans alabilsinler diye bu ürünü de getirmeyi uygun bulduk. Ürünümüzün normal serisinden farkı şanzıman ve dişli oranları. Üzerinde yüz beygir motorun kuyruğu bulunmakta hmm. ve şanzıman oranı da bir yetmiş beşten iki on beşe çıkıyor. Ve döndürdüğü pervane de yüz beygir motorun pervanesini döndürebiliyor.
Evet.
Bu da ne demek oluyor? Daha büyük bir kuyruğu var. Yani daha güçlü, daha büyük bir pervane döndürüyor.
Devir düşük, güç yüksek. Tork.
Pervane dev-, pervane devri düşük.
Evet, pervane aynen.
Motor, motor devri gene aynı şekilde ama pervanenin dönüş devri daha düşük ama güçlü tabii ki.
Düşük ama güçlü. Evet.
Yani bu da ne oluyor? Yani muadil bir motor altı yüz kiloluk bir tekneyi rahat ittirebiliyorken bu motor sekiz yüz dokuz yüz bir tonluk tekneleri aynı şekilde ittirebiliyor.
Çok güzel. Çok sesli.
Peki Onur Bey, süratte bir fark, normal altmış beygirlik seriye göre hızda bir azalma, artma, bundaki bir fark var mıdır?
Şöyle, süratte herhangi bir azalma olmaz. Artma tekneyle alakalı.
Hı hı.
E çünkü bütün dıştan takma motorlarda son hızı belirleyen beygir güçtür. Yani altmış beygirse altmış beygir bütün motorlar yaklaşık olarak aynı hızı yaptırabiliyor. Farklı bir pervane sıkıntısı vesaire ya da tekneyle alakalı bir sıkıntı yoksa. Bu da altmış beygir olduğu için diğer altmış beygirle yaklaşık aynı hızları buluruz. Ama tekne zaten hızı isteyen bir tekne ise o zaman daha da hızlı götürür.
Yani çok büyük bir pervane var özellikle bizim dikkatimizi çeken.
Evet. Peki şöyle de bir durum oluyor. Onu da hani ben de bilgim olsun diye soruyorum. Mesela çok yükledik tekneyi. beş kişiyiz, altı kişiyiz, teknede yük var. Devirlenemiyor. Burada pervaneyi ufalttığımız zaman, aynı motor üzerinde pervaneyi ufalttığımız zaman deviri bir tık artırıp yine hızlanma olabiliyor mu?
Tabii ki ama şöyle bir durum var. Tekne çok değişken yüklere sahipse bunu yapmanız geçici bir çözüm olur sadece.
Tabii o zaman da boşken çok devirlenir.
Aynen, boş, bo-, boşken de o zaman e, limitöre girecek.
Evet.
O zaman da limitöre girdiği zaman da motor kendini stopa çekmeye çalışacak. Çünkü kendini korumaya alıyor.
Çünkü çok merak edilen ve çok sorulan bir konu.
Evet, evet, evet.
O yüzden bilgilendirelim.
Yani şöyle zaten Tabii ki yani şöyle, motorun devir yapma, motorun devrini birebir etkileyen şey pervane. Döndürdüğü pervanenin büyüklüğüne bağlı olarak motorun devri değişiyor. Zaten her motorun üç dört çeşit farklı piç opsiyonları var. Genel çapları aynıdır motorların ama piç değişikliği yapıyor, yapıyoruz genelde. O da teknenin boyuna, yapısına, kilosuna göre değişiyor. Biz onu zaten her tekne modelinde ilk kullandığımız zaman testini yapıyoruz. Çünkü bilemiyoruz biz de kaç piç pervane uygun olacağını. Sonra notlarımızı alıyoruz ve bundan sonra örnek veriyorum. İşte bu teknede altmış beygir motorla on yedi piç bir pervane kullanıyoruz. Kıvanç Bey bizden bir motor daha istediği zaman bize bir pervane piçiyle alakalı herhangi bir bilgi vermesine gerek kalmıyor. Biz hemen arşivden bakıyoruz ve aynı pervaneye gönderiyoruz.
Bu arada ben size tanıtayım. Diğer videoda biz Onur Bey ile bir video çektik. Onur Bey bu arada Parsun'un Türkiye distribütörü. Ayrıyetten bir Parsun motorla ilgili bir video çektik arkadaşlar. O da benim videolarım arasından Parsun motorla ilgili bilgi almak isterseniz orada var. Burada da Kıvanç Bey ile beraber Odin Yat'ı çekerken Onur Bey'i de davet ettik motor hakkında bilgi vermesi için. Böylece sizlere de elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık.
Yapabilir.
Aynen.
Arkadaşlar böylece Odin Yat'ın yeni modeli olan Hera'yı dört doksan beş modelini tanıttık. Sağ olsun Onur Bey de geldi, motor hakkında bilgi verdi. Kıvanç abi ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Onur Bey'e de teşekkür ediyorum. Böylece de videomuzun sonuna geldik. Eğer merak ettiğiniz konular olursa, sormak istediğiniz şeyler olursa aşağıya Instagram adresini yazacağım. Telefon numarası da koyacağım. Kıvanç Bey'e veya Onur Bey'e oradan da sorularınızı artık yorumlarda takip edersiniz. Oradan görürler.
Memnunum.
Görürsünüz arkadaşlar. Böylece videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.